Evet abi, birazcık trade yaptık. Sonrasında da bu Sea Raider hideout'unu bir süre kampladıktan sonra elimde bir sürü şeyler birikti. Yaptığım şey şu oldu sonrasında da. Öncelikle Siverek'e gidip birazcık at aldım. Atlı ünitelerime at verebilmek için. Aynı zamanda Siirt'ten odun aldım. Şimdi ise yapacağım şey şu abi. Öncelikle ben zaten zırhların bir kısmını satmıştım ama bir kısmını daha satacağım. Zırhların bir işimize yaradığı yok çünkü. Mesela şu pahalıymış, şunu da satabiliriz. Bunu da satalım, bundan bir şey üretemeyiz ama bunları eriteceğiz abi, o yüzden odun aldık. Gittik şimdi Smith'e bak. Smelt diyoruz. Gördüğünüz gibi bunlardan farklı farklı böyle bir sürü malzeme çıkıyor. Burada şu malzeme mesela şundan daha iyi falan. Onları bilerek yani ayarlayacağız. İstediğimizi eriteceğiz, istediğimizi eritmeyeceğiz. Çıkan bu malzemeleri direkt satabilirsiniz. Ben onun yerine onlardan bir şeyler yapacağım. O zaman daha da pahalı olacaklar. Daha da çok şey kazanmış olacağız. Dümdüz sattığınızda da çok para kazanırsınız bunlarla. Örneğin mesela bakalım, şu an satmayacağım ama 2539 gelirmiş abi düz satsaydık. Onun yerine ben şimdi bunları eriteceğim. Bunlardan bir şeyler yapıp öyle satacağım. Orada da zaten size nelerin worth olduğunu göstermeye çalışacağım şimdi. Evet abi, bu noktada birazcık bir deneyler yaptık. Öncelikle şunları eritmek çok worth değil gibi duruyor. Bunlar Sea Raider'lardan düşüyor bu arada. Çok güzel itemler ama içlerinden çıkan şeylerin değeri o kadar yüksek mi bilemedim. Onları kullanacak güzel bir şey bulmak lazım. Satmamak için direkt. Şu anlık satmıyorum ama istediğimiz zaman satabiliriz onları. Diğerlerinde ise mace yapmak çok iyi değil. Throwing axe yapmak çok iyi abi aslında ama benim throwing axe için birazcık kötü RNG olmuş şu açıdan. Şu bıçak olursa arkadaşlar bunu bak yapması da ucuz. Bunun tanesi çok şey değil yani, çok ucuz değil, satılıyor güzel. O yüzden bundan yapabilirsiniz. Bana çıkan şey ise steel'dan yapılıyor. Bu daha çok para eder ama steel bulmak lazım onun için. Ondan steel'ım olmadığından şu an bunu yapamıyorum. Birazcık seviye atladığımızda bu smithing olayında şu iron'dan steel'a çevirebiliriz. O zaman işte yapabiliriz öyle şeyler. O zaman mesela bu worth olabilir bunu eritmek örneğin. Onun dışında abi bu mace'ler falan. Mace güzel değil. One-handed sword çok iyi değil. İşte two-handed'lar genel olarak daha iyi satılıyor zaten. Two-handed ve throwing yapın abi. Basit olarak öyle söyleyeyim size. En iyisi yine hala şey gibi görünüyor. Two-handed sword gibi görünüyor. Çünkü bakın göstereyim sizlere. Bu noktada yani yaptığımız iki tane two-handed'dan şu zaten çok güzel kılıç. Bunu ben kullanacağım yani. Şu noktada onu söyleyebilirim. Buysa birazcık daha kötü bir kılıç aslında. Kullanmam yani ama daha pahalıya satılıyor. Yapması da çok kolay. Göstereceğim nasıl yapıldığını. 1288 alıyorsunuz abi buna. Gerçekten güzel. Bunları satmayacağım bile. Bunları geri eriteceğim direkt. Böyle yaptığımızda zaten Smithing XP'sini daha da arttırmış oluyoruz. O yüzden fena değil. Şimdi o kılıcı nasıl yaptığımı göstereyim sizlere. Bakın two-handed'a geliyorsun abi. Şu da olur, şu da olur. Hangisi daha çok swing cut veriyorsa onu yapacağım. Swing cut bu daha çok veriyormuş. Her zaman en büyük haline getiriyorsunuz abi bunları aynı zamanda. Şundan koymuştuk yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi?
Çok bir şey değiştiriyormuş gibi durmuyor ama swing speed'i arttırıyormuş. Koy abi. Bundan koyduğunuzda hem two-handed hem one-handed olabiliyor bu kılıç. Ondan daha çok para ediyor zaten. Ondan kullanın derim onu. Sonrasında bu daha iyi olur mu? Bu odun koyduruyormuş içine. Yani bunlar o kadar da fark etmiyor anladığım kadarıyla. Bu kılıç arkadaşlar 1300'e satılıyor. 1300'e satılan bu kılıcı yapmak için wrought iron lazım. 4 tane, bir tane crude iron lazım. Peki 4 tane wrought iron zor bulunacak bir şey mi? Kesinlikle değil. Herhangi bir kılıç mılıç bir şey bulduğunuzda, erittiğinizde zaten bu çıkıyor içinden. Göstereyim hatta sizlere, bakın. Şimdi buradaki şeyimiz sadece çıkarıyormuş gibi görünüyor ama şundan 2 tane çıkıyor mesela. Bu 96 falan ediyordu demin yani. Ondan o kadar da kötü değil yani. Yaparsınız onları buldukça. Özellikle işte bu Sea Raider'ları öldürdükçe çıkan silahları eritiyorum ben. Gerçekten güzel bir yöntem bence. Tavsiye ediyorum sizlere de. Bak tak diye 1288 aldık yani. Bu noktada smithing'i de kasıyoruz yavaş yavaş. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti bu tarz oyun. Para kazanmak için güzel bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Özellikle şurada Siirt'teki odunları da aldığınızda bu Muş güzel bir şehir aslında. Smithing kasmak için. Onun dışında ben birazcık trade de yapıyorum abi, gördüğünüz gibi. Trade'imiz de güzel ilerliyor yani şu anda. Trade'de level 125'e geldiğimizde şurada bakın. Her profit eden karavandan bir tane daily renown kazanıyoruz. Bu olay güzel. Renown kasmak çünkü çok zor olmasa da pasif olarak renown gelmesi güzel olur. Ki ben karavan almayı da düşünüyorum yakın zamanda. O açıdan iyi olur yani. Pasif income yapmamız lazım arkadaşlar. Bu ne demek? Benim aktif olarak çalışmadan bir şekilde para kazanabiliyor olmam lazım ki ben başka bir şeyler yapabileyim. Sadece para kazanmaya çalışmaktansa. O yüzden yani karavan ilk yapmak istediğimiz şeylerden biri olacak. Şimdi ne yapıyorsun derseniz de şu anda gideceğim, birazcık daha Sea Raider öldüreceğim. Eşyalarını alacağım, eriteceğim. Zırhlarını satacağım. Sonrasında erittiğim şeylerle daha çok kılıç yapıp onları da satacağım. Yaptığımız şey şu yani, sonuçta günün sonunda hem para kazanıyoruz hem skill'lerimizi arttırmış oluyoruz. Buradaki bakın smithing skill'ini. Buna focus point'leri fullleyin. Abi focus point'leri vermekten kaçınmayın. Çok olacak focus point çünkü. Uzun süreli oynayacaksanız yani. Ondan kesinlikle kullanın derim. Aynı zamanda sizlere bir karakterimi de göstereyim abi. Gerçekten çok havalı durduğumuzu düşünüyorum şu noktada. Mehmet kurt kafalı böyle üzerinde işte ne onun adı şeylerden, Sea Raider'lardan çaldığımız şeyler. Oldukça havalı durduğumuzu düşünüyorum şu an. Mesela şu Sea Raider'dan alma, şu Sea Raider'dan alma olması lazım. Olmayabilir. Bu Sea Raider'dan alma. Bunu satın aldım ama çok havalı duruyoruz bence abi. Güzel oldu, hoş oldu. Bu şekilde eşkıyaları kovalıyoruz yani. Kimse bizden kaçamıyor şu ana kadar. Gerçekten güzel durum. Eğleniyoruz.
Bu saatten sonra yapılacak şey etraftaki bir tane kralla mercenary olarak katılmak olur. Ben bu noktada Selçuklu'ya katılmayı düşünüyorum açıkçası. Sultanate of Rum da var abi burada. Gördüğünüz gibi şu anda Romalılara kaybediyorlar. Roma ile çok savaşmak istemiyorum. Roma çok büyük, haritanın büyük bir kısmını kaplıyor ve bu noktada yani onların topraklarında ben bir şeyler yapıyorum. Özellikle şuradaki Sea Raider şeyini kamplıyorum. O yüzden yani çok savaşa girmek istemem onlarla. Onun yerine ben Selçuklu'ya katılayım. Olmadı buraya doğru genişleriz ha. Fena değil bence. Güzel fikir. Şunu da göstermiş olayım. Şu anda ordumun kompozisyonu şu şekilde. Öncelikle bizim bir Bizanslı bir de Selçuklu'dan aldığımız iki tane asker tipi var. Bizanslıları gidip şuna çeviriyoruz. Nerede olduklarını görebilirsem. Palatine Guard. Tamam, çok güzel okçu bunlar. Normal oyunda da var biliyorsunuz. Palatine Guard bu. Yine aynı şekilde Roma okçusu. Çok güçlüler, zırhları var güzel. Uzaktan herkesi vuruyorlar. Gerçekten ordunun arkasında olması için süper bir şey bence. Sonrasında Selçuk Horse Archer. Abi bunları da Veteran Horse Archer'a doğru kasıyoruz yavaş yavaş. Bunlar da gerçekten güzel. Bunlar da ordunun gerisinde okçularla beraber durabiliyor. Bunlar da sıkıyor uzaktan. Ve geldiğinde karşıdakiler yani okçulara saldırdıklarında bunları saldırtıp okçuları da birazcık daha koruyabiliyorsunuz. O da güzel. Onun dışında bir kısmını da bu şekilde Domestikos yapıyoruz abi. Domestikos da böyle infantry gibi bir şey yani. Bunlar da birkaç tane vardı. Çünkü benim yeterince infantry'm yoktu. Ondan yaptım onları. Bunlar da bu arada Noble Line'ı bu Selçukların. Bunlar da galiba Lancer gibi bir şey oluyor. Aynen. Bunlar da bayağı güzel. Onları da kullanıyor olacağız. Fakat göstermek istediğim asıl şey, abi Sea Raider'lar katılabiliyor size. Bunları siz esir aldığınızda diyorlar ki abi biz de katılalım. Bunları da güzel infantry'e çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın Huskarl oluyor burada. Burada da böyle Ulfhednar diye bir şey oluyor. Bu two-handed, buysa one-handed. O yüzden bence Huskarl'dan daha bile iyi böyle olması. Çünkü kalkanını kullanabilecek böyle olunca. O yüzden yani bunları da aldık. Bunları da kullanıyor olacağız. Hepsini Ulfhednar yapmayı düşünüyorum. Benim ordu genelde abi zaten şöyle olur. Arkada okçum olur. Önde birkaç tane yakıncım olur. Sonrasında gerisi de atlı olur zaten. Güzel ordudur bence bu. O şekilde yapıyor olacağım yine. Buradaki hideout'u da bilerek öldürmüyorum bu arada. Çünkü etrafta gezdiğimizde şimdi şurada birkaç saniye çıkacaktır karşımıza bir tane Sea Raiders'taki. 10 kişi falan oluyorlar bir de yani. Çok da küçük olmuyorlar. Ondan gayet güzel para geliyor yani bu işten. Açıkçası trade yaptım uzun bir süre para kazanmak için. Bayağı da para kazandık yani. 12K'ya çıkmışız trade'le ama 14K'ya çıkmıştık trade'le hatta. Ama bu Sea Raider işi de gerçekten güzel para getiriyor abi. Ben bunu tavsiye ediyorum yani sizlere o yüzden. Gördüğünüz gibi bakın 15 kişi çıktı. Bunların bazıları abi böyle denize kaçıyor. O iş birazcık gıcık. İkisi de kaçacak mı? Yok. Kimse kaçmadı. Bakın videoda olduğumuz için çok güzel savaş denk geldi abi.
Bakalım atak. Tamamdır abi, tamamdır abi. Gerçekten 30'luk stack hiç denk gelmemişti videodayız diye. Hoş oldu valla. Ready diyelim. Tamamdır abi. Okçuları şöyle hafif tepeye doğru aldım. Infantry'yi şöyle dizdim. Sea Raider kardeşlerimiz bu noktada bize yardım etsinler. Şimdi bizim çocuklar taramaya başlayacak zaten. Burada da bizim atlı okçularımız var. Bunlar da sıkıyor olacak bir yandan. Şimdi ben bunları benimle beraber böyle bir taciz vuruşuna yollayabilirim aslında. Gelin beyler. Zaten karşımızdakiler Sea Raider. Yani çok bir şeyleri yok yani ama fena değiller yani, onu da söyleyeyim. Çok da kötü askerler değil bunlar. Looters kadar kötü değil. Ama yani bu noktada şimdi hafif böyle bir sıksak bunlarla. Bunları kendiniz yönetmenizi ben tavsiye ediyorum abi. Özellikle de dikkatlerini dağıtmak için. Çünkü bakın şu an arkadan okçularımız tarıyor zaten. Ben şu kılıcımı da bir denemek isterdim aslında. Hop. Şöyle bir çaktım hocam sana. Hop, buna vuramadım ha. Karanlık abi biraz, göremiyorum pek bir şey. Oh, kellesini aldım onun, kellesini. Burada atlılarımız da bizimle koştuğu için çok da aşırı da hasar yemiyoruz. O da güzel. Bizi birazcık koruyorlar yani bu noktada. Bir kişi öldü galiba ama yapacak bir şey yok. O kadar olur. Çok güzel loot gelir abi buradan. Gerçekten. Gördüğünüz gibi içlerinden de geçtik. Kim ölmüş? Tamam abi. Yakıncı ölmüş. Yapacak bir şey yok. Prisoner, 7 tane de prisoner aldık. Bunları da recruitlayabiliriz söylediğim gibi. Bunları ne yapıyormuşuz? Spearman yapıyormuşuz. Peki bir tane varmış zaten ondan. Reis gidebildiği kadar gitsin bakalım. Bunları Spearman yapıp sonradan atlıya çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi bir atlımız daha olmuş. 3 tane veteranımız olmuş. Gerçekten güzel. Şuna basarak hepsini de görebiliyorsunuz bu arada. Domestikos dedim ona. Yalnız o yanlış oldu galiba. Aa. Evet, tamam süper. Sea Raider Warrior. Değil mi? Aynen tamam. Doğruymuş. Burada atımız yokmuş. At almamız lazım. Bu at alma olayı ilginç olmuş abi. Atlılar zaten birazcık OP'ydi bence her zaman. Yani birazcık nerf olmuş. İyi olmuş bence. Tamam, aşırı iyi bir loot gelmedi ama güzel loot geldi bence. Bir tık daha iyi gelebilirdi. Olsun. Etrafta gezip birazcık daha Sea Raider bulduğumuzda daha da fazla buluruz zaten. Leadership de yavaş yavaş artıyor abi. Bu bizim ordu kapasitemizi arttıran skill. O yüzden o da gayet önemli. Onu da kullanıyor olacağız yani. Aynı zamanda oyun bazen çöküyor. Onu da söylemiş olayım. Modu oynuyorsanız siz de. Oynayın bu arada. Çok zevkli mod ama birazcık kastırıyor abi. Harita çok büyük çünkü. Aynı zamanda sanırsam bir memory hatası var şeyin içinde. Ondan hafif böyle bir uzun süreli oynadığınızda bilgisayarı kapatmak zorunda kalabiliyorsunuz. O birazcık sıkıntı yani. Onu düzeltseler güzel olurmuş ama bu kadar diyeceğim yani. 987 buradan geldi. Bunları satmayacağız. Çünkü bunları eritiyoruz biliyorsunuz. Bu noktada şunu da satmayalım. Çünkü onu eritsek güzel şeyler gelir. 1571 geldi abi. Sırf oranın loot'u. Gerçekten güzel bence bu noktada. Aynı zamanda üstüne bunları almış olduk. O da gayet güzel. Peki abi ben birazcık daha smithing yapayım o zaman. Bakalım neler olacak. Mesela bakın bunu sakın satmayın demiştim. İki tane bundan çok güzel steel çıkıyor. Çok güzel. Bunu kesinlikle eritmeliyiz. Ve de gördüğünüz gibi bizim şansımıza Throwing Axe'in sonunda şu güzel başlığı açılmış abi. O zaman bundan spam atacağız. Neden göstereyim hızlı bir şekilde. Çıktığınızda buradan Bent Crafted Throwing Axe 337 yapıyor abi gördüğünüz gibi. O kadar da güzel para gelmedi aslında bakarsınız ama bunun şimdi birkaç şeyini değiştirdiğimizde birkaç tane daha, çünkü şuradan mesela şöyle bir şey açılıyor. Daha da güzel para edecektir bu. Ve mesela birazcık daha şey yapalım. Yapalım bir tane bundan. Full abi bundan. Fulllediğinizde daha çok zorlaşıyor ama daha güzel fiyat geliyor onlara. Bunu kullansak daha pahalı oluyor. Çok daha pahalı oluyor. Onu kullanmayalım. Bundan kullanalım moruk. Tamam abi. Bundan yapsak da bu kadar da bir şey ekleniyor mu diyeceğim. Çok da güzel olmuyormuş. Ondan koyma o zaman. Şimdi mesela bakalım ne kadar etti abi bu yeni yaptığınız. 534'e çıktı. Fena değil yani. Bunların çünkü iki tanesi 100 ediyor. Yani 100'e olan şeyi yapıp 500 yapıyorsunuz. Gerçekten de worth yani bence bu noktada. Aa, bu neymiş mesela onu bilmiyorum. Şimdi mesela şurada şöyle bir taktik olabilir. Bunları yeniden eritsek ne geliyor abi bizim elimize diyeceğim. Çok da güzel bir şey gelmiyormuş. Tamam, satarız biz onları. Ben bunlardan birkaç tane daha yapayım. Güzel para çıkar burada. Bir tane companion aldım az önce ve böylece ilk quest'i bitirmiş olduk. Establish Your Clan quest'ini. Bunu yaptıktan sonra ailenizi gidip bulabiliyorsunuz. Aile üyelerimizi de kastırabiliyoruz bu şekilde. O olay gayet güzel abi. O olayı yapın kesinlikle. Fakat bunu söyleyecektim. Aynı zamanda buradan bakın güzel kılıç düşürdük az önce Sea Raider'lardan. Bunların ikisini de eriteceğim şimdi ve süper kılıçlar yapacağım. Bayağı para kazanıyoruz bu şekilde. Gayet güzel. Şu zamana kadar gösterdiğim şeyler yani birazcık böyle işte yardımcı olabilecek falan filan böyle çok da kötü olmayan şeylerdi. Şimdi size gerçekten bozuk bir şey göstereceğim. Bu gerçek oyunda da böyle maalesef. Şimdi oyunun fiyat sistemi biraz kırık arkadaşlar. Problem şu, bunu 455'e alabiliyorsunuz, tamam mı? Ben bundan 14 tane aldım şu anda. Çok aşırı güçlü bir şey değil zaten. O yüzden yani bu kadar da ucuz olmasını anlayabiliyorum. Ama şöyle bir problem var.
Abi bunu erittiğimizde, tamam mı? O kadar fazla resource çıkıyor ki şuna bakın yani, böyle bir saçmalık yok. Şimdi ben buradan birazcık kömür yapacağım. Ve bayağı oturup bunları eriteceğim yani. Ve de hem çok fazla XP geliyor hem de süper kaynak geliyor buradan. Bu kaynaklarla şimdi gidip bir şeyler ürettiğimizde de çok daha fazla para kazanacağız yani. Örneğin mesela bundan bir tane balta yapacağım şimdi. Demin yapamadığımız şey arkadaşlar, steel'ımız yoktu çünkü az önce. Şimdi bakın difficulty 144 olan bir tane fırlatılabilen baltayı abi. Şunları da topladığımız için az önce steel'dan yapabiliyoruz. Yapalım mesela birkaç tane, ne kadar olabilir ki diye düşünüyor olabilirsiniz yani sonuçta. Yap abi, birkaç tane daha yap. Hadi bir tane. Tamam. Yoruldu bizim eleman, ondan yapamıyoruz da. Abi tanesi 2244 gerçekten çok iyi. Bir tanesini galiba becerememişiz ama onun dışındakiler gerçekten çok iyi para. Şöyle yapabiliriz bu arada. Bunu satmayız, onu eritiriz ama diğerlerini banko satalım. Gördüğünüz gibi çok güzel para geldi buradan. Üstüne bir de bunu da eritsek buradan da şimdi bir tane daha yapabiliriz bu şekilde. Gerçekten çok güzel taktik. Aynı zamanda şu Fine Steel'ı da bir şey için kullanabilirsek o da güzel olur. Iron'ın zaten Steel'a çevirebilmek için bir yerden sonra bir şey öğreniyorsunuz. Bu şekilde iron'larımızı da Steel'a çevirerek daha da fazla bu baltadan yapabiliriz. Sırf bu baltayı yaparak açıkçası çok güzel para kasılır. O parayı kastığımızda da gidip birazcık karavan falan alsak ekonomiyi çözmüş olacağız açıkçası. Ama yani uğraştığımız şeyler bu kadar arkadaşlar. Bu bölümü daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu saatten sonra yani yapılacak tek şey bu şekilde para kasmak olacak. Ne yaptık abi şimdi bu bölümde onu göstermiş olayım sizlere. Yaptığımız şey şu oldu. Ben ilk bölümden beri kastım, kastım, kastım. Ne oldu? Level 2'ye geldik abi. Trade'imiz 91 oldu. Bu noktada işte bow'umu 50 yaptım falan. Bunları yavaş yavaş kasıyoruz zaten. Onun dışında abi setimizi diziyoruz. Burada işte şu anlık zaten eşkıya avlamak için hazırlıklıyım yani ama daha da bir şeyler alabilirim. Param biriktikçe onları da yapacağız. Güçleniyoruz kesinlikle. XP kasıyoruz. Kime katılsak diye bakınıyoruz. Etrafta yani şu anda katılabileceğimiz bir sürü farklı şey var. Mercenary olarak çalışacağız bir süre. Oyun yani bayağı uzun sürecek arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok. Ama ben birazcık hızlandırarak yapmaya çalışacağım sizlere. Arada çok fazla bölüm hiçbir şey olmadan geçebilir. Yani başka bir adamın serisini izliyorum. 9. bölümde şu anda benim olduğum yerlerde falan yani bir tık daha güçlüdür belki. Ben o kadar uzatmayacağım sizler için, merak etmeyin. Bölümleri de çok uzun tutmuyorum zaten. Ben kendim bu oyunu oynamayı seviyorum abi. Size nereye geldiğimi gösteriyor olacağım sonraki bölümde. Umuyorum ki güzel ilerlemiş oluruz zaten. Umarım hoşunuza gitmiştir. Size de birkaç tane taktik vermek istedim. Oyunda nasıl para kazanabileceğinizle ilgili. Aynı zamanda Sea Raider'larla da güzel bir savaşımız da oldu. O da yani bölümün incisi olsun abi, öyle diyeyim sizlere. Aynı zamanda trade için de şunu söylemiş olayım. Antioch'tan Jerusalem'e yemek taşıdığınızda veya Al-Kahira'dan Jerusalem'e Bira taşıdığınızda galiba, Damaskus'ta da aynı şekilde çok güzel para kazanabiliyorsunuz. Aslında buradaki olay şu, iki tane liman şehri var burada, Antioch ve Alkahira. Bunların ikisinden Damaskus ve Jerusalem'e yemek ve bir şeyler taşıyacaksınız. Bu şekilde trade'inizi çok rahat kasabiliyorsunuz. Tabii ki haritanın bir sürü kısmında farklı farklı böyle trade route'lar var. Ben bir tanesini söylemiş olayım sizlere. Ben zaten buraya yakın oynamak istediğim için burada arıyordum. Ve bu sahil şeridi boyunca güzel para kazanabiliyorsunuz kesinlikle. Bunu söylemiş olmak istedim. Bu şekilde kastım ben zaten trade XP'mi çünkü. Gördüğünüz gibi 91 seviyede olmuşuz. Sonraki bölüme kadar bunu 125 yapmaya çalışacağım ben. Ve 125 yaptıktan sonra da sonraki bölümün başında ilk karavanımızı alırız diye umuyorum. Gidip kardeşlerimi kurtarıp bir tanesini karavanın başına koyarsam da mantıklı olur. Ben onu yapayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Like atmayı unutmayın bu arada. Bu seri devam etsin istiyorsanız da gerçekten desteğinizi çok sevinirim desteğinize. Teşekkür ederim yeniden. Görüşmek üzere diyorum.